Şeyhimizin künyesi çıktı. Dağıtıyoruz. Ezberleyenler yeni hatmelerinde şeyhimizin künyesini okuyabilirler. Sultanil Aşıkîn diye başlıyor. Kutbül Aktabil Vasılîn diye devam ediyor. Ondan sonra ezberlersin inşallah hatme yapanlar. Kolay. İçinde bir manasını da öğrenin. Arapçasını ezberleyin. Türkçesini de bir öğrenin. Çok derin manalar var içinde. Mesela müceddidi, adab-ı şeriatı, adab-ı tarikat-ı nakşibendiyetil aliye. Birisi bu. Ondan sonra böyle çok güzel şeyler var. Onlar hepsi o zatın üstünde olan vasıflardır. Şeyhinizi tanımak istiyorsanız hatme duasındaki künyesinin manalarını öğrenmenizi tavsiye ederim. Yakininiz gelir.